Şu rezilliğimize bir bak.
Bak şu halime.
Kayınçolara söyledim. Bir daha buraya gelmeyeyim kardeşim. Düz yer yok. Çek şurasını bir. Bardak koyabilmek için bir işi gazdık oraya. Böyle işi ayaklarımızla. Hendek yaptık. Şuraya bak. Ne kağıt getirmişler, ne naylon kağıt.
Ekmek nerede tadı?
Gazete getirmiş. Şuraya bak, bir naylon yırttık. Üzerine söğüş yaptık. Yani ne bileyim ben, böyle bir zorluk içerisindeyiz. Yani bir bayan olmadan böyle
Pişmanız.
Buralara geldiğimize pişman.
olmuyor bu. Rezil olduk millete.
Bayan olunca buralar düz mü olacak?
Ya en azından kahvaltıyı o yapar yani ayarlar.
<laughs> Eziyeti o çeksin ya.
Vallahi ya. Ne bileyim ben ya.
<laughs> Bir daha asla.
Şuraya bak ya. Bir kağıt bile yok.
Sabahın altısında bunun için mi geldin?
Gazete kağıdı bile yok bak. Evet, burada herkes şahit. Gazete kağıdı dahi yok.
Ne kadar temiz bir yere geldik işte bak.
Nasıl olacak bu iş? Hiç.
Bir tane çöp yok.
Ya ne bileyim ben ya.
Çöp duracak yer yok ki.
Ötmüyor da şeyler. Acıktık da.
Malzemeler.
Mesaiye de 20 dakika var.
Mesai başladı, 20 dakika var. Of of.
<laughs> Olmadı bu şey.
Oldu da ya ne yapayım ya.
Öyle bekliyoruz yani.
Yer yamuk olduğundan çay bile kaynamıyor.
Tam çökmemiş ama boş ver değil mi?
Ona ya.
Çökmesin. Çöksün çökmesin. Arkayıcı çek.
Bunlar da koyunlarımız.
Çek anasını satayım bak bak gör. Bismillahirrahmanirrahim. Bak çek de gör bak. Ama bu gidecek ama bak bu şu.
Az sonra koyacağım.
Kara çay. Of of.
Ne günahımız vardı bizim.
Vallahi. Şu anda evde olsa ben mışıl mışıl horul horul.
Kim çıkarttı bu balık içine?
Şeker nerede be?
Burada.
Şurada da bir
Burada yanıma gittim orada.
naylonda ver şunu.
He.
Laylon.
Ana ben kendime şey koyayım. Ana.
Sen içmeyeceksin herhalde.
O ne be sabah sabah kapkara çayla. Sırttan mı koydun, ne yaptın?
Arap çay bu be.
Amcam çadırı kurmuş.
Amcanın rahatı iyi ya.
Sabah sporuna gidiyor şimdi. Kepçe, kepçeci. Dur lan, göremedim.
Gelmiyor ki bir şey daha.
Evet, solda.
Görmedim.
Oo. Yakışır.
<laughs> Türkan, görüyor musun lan? <laughs> Bak. Ey yavrum ey be.
Taktık da geri attık.
Ne konuşuyorsun sen?
Verdik Küçük
Çek kayınço çek.
Bu bizim sabah tuttuğumuz değil mi?
Evet.
Nasıl? Oğlum yalan yapma bari lan. Ne?